Video çekiyorum.
Korku filmi mi çekiyorsun?
Ben zombilerle ilgili.
Tamam, Yuki de gelsin.
Gelsin.
Kakasını yapıyor.
Tamam. <laughs> Merhabalar, ben Mavi. Kanalıma hoş geldiniz. Bu akşam sizinle <laughs> 4 farklı Kore zombi dizisinden bahsedeceğiz. Öncelikle elimde ne olduğunu söylemek istiyorum. Bu seferki videoda elimde gazoz yok, pasiflora çayı var. Böyle videoları bir şeyler içmeden yapmak çok zor. Bunu fark ediyorum yavaş yavaş. Ben yakın zamanda All of Us Are Dead isimli diziyi izledim. Netflix'te görmüşsünüzdür. Belki bir zombi dizisi lisede geçiyor. Bu diziyi izlerken izlediğim diğer Kore zombi dizilerini düşündüm bol bol. Bunun sebebinden de bahsedeceğim. Ve ister istemez böyle bir dizi çekmek mi? <laughs> Allah söyletti. Böyle bir film, <laughs> böyle bir video çekmek istedim. Çünkü ister istemez kafamda bu izlediğim, daha önceki izlediğim dizilerle bu diziyi karşılaştırdım. Bundan güzel bir video olur diye düşünerek bu videoyu çekme kararı aldım. Bir önceki videomdu sanırım. Bir önceki videomdan önceki videoydu. Dead to Me'yi bu şekilde, bu setup'la çekmiştim yine. Böyle videolar çekmeyi sevdiğimi fark ediyorum. Eğer siz de seviyorsanız önerdiğiniz dizileri izleyip çekebilirim. Bu videoda Kingdom, Happiness ve Sweet Home dizilerini konuşacağız. All of Us Are Dead haricinde. Öncelikle All of Us Are Dead'i ben neden izledim? TikTok'ta bir trend var, bilmiyorum gördünüz mü? İnsanlar böyle ellerini gözlerinin iki kenarına koyarak renkli olan kısım var ya, sadece onun gözükeceği şekilde yapıyorlar. Özellikle koyu renk gözlü insanlar yaptıkları zaman canavar gibi gözüküyorlar. Sweet Home'u izlediyseniz bilmiyorum görmüşsünüzdür. Sweet Home'daki canavarlar da tamamen kara gözlüler. Aynı o şekilde. Ve o TikTok'taki trendi göre göre bu diziyi tekrar izleme isteği doğurdu içimde. Ama yeni sezonları çıkıyor. O yüzden yeni sezonlar çıktığında ilk sezonu tekrar izlemeyi düşünüyorum Sweet Home'un. Sweet Home izlememek için başka bir zombi dizisi seçmeye karar verdim. Sweet Home zombi dizisi değil bu arada, ona da geleceğiz. All of Us Are Dead elimin altında duruyordu. İzleyeyim bari dedim. Çok iyi yorumlar duymadım. Duyduklarımdan da, iyi yorumlardan bile bu dizi güzel değildir hissi alıyordum. Ama yine de izlemiş bulundum. All of Us Are Dead inanılmaz hızlı akarak başlıyor. Zaten bütün dizi boyunca neredeyse çok hızlı akıyor. Ve bir anda kendimi böyle 3-5 bölüm izlemiş bir halde buldum. Bu kadar ilerleyeceğimi düşünmüyordum. Yani birinci bölümüne bakayım, beğenmezsem bırakırım, gider film izlerim falan gibi düşünüyordum. Bir bakmışım 3-5 bölüm izlemişim o gece. <laughs> Bayağı geç yattığımı hatırlıyorum. Hatta şeyi düşündüğümü de hatırlıyorum. Yani liseden beri hiçbir dizi için bu kadar uzun süre ayakta kalmadım. Bu arada bu beğendiğim anlamına gelmiyor. Ona da geleceğim. <laughs> İzlerken de dediğim gibi sürekli diğer zombi dizilerini düşündüm. Çünkü All of Us Are Dead bence çok iyi bir dizi değildi ve izlediğim diğer dizilere <laughs> kıyasla çok aşağıda kaldığı için diğer dizileri özletti bana. Konusu nedir biraz bahsedecek olursam, işte dizide bir fen öğretmeni var. Bir lisede çalışıyor. Oğlu zorbalığa uğruyor. Oğlu zorbalığa uğradığı için karşılık verebilmesi için ilaç olarak düşündüğü bir virüs geliştiriyor aslında ve bu virüste de testosteron hormonu çok yüksek. Testosteron hormonu aslında saldırganlığı arttırdığı için oğlunun zorbalarına karşılık verebileceğini düşünüyor bu virüsle beraber. Fakat yan etkisi çok oluyor, ters tepiyor, işte kontrol altına alınamayacak bir şekilde çığırdan çıkmaya başlıyor. Okulda yayılıyor, okuldan işte hastaneye sıçrıyor, hastaneden polise falan, böyle oradan oraya sıçrayarak bütün şehre yayılıyor aslında bu virüs. Ve herkes zombi olmaya başlıyor sapır sapır. <laughs> Ben biraz karakterlerinden bahsetmek istiyorum bu dizinin. Ben dizideki karakterlerin hiçbirini sevmedim.
Ben kötü karakterleri de sevebilen bir insanım. Kötü karakterlerin neden kötü olduklarını anladıktan sonra ya da kötülük, sadece sırf kötü olsalar bile kendi işlerinde tutarlı olduktan sonra ben kötü karakterlerin bile sevilebileceği fikrindeyim. Ve çoğu dizide de bu şekilde izliyorum, çoğu diziyi de. Fakat bu dizide hiçbir karakteri gerçekten sevmedim. Yani hiçbir karakteri sevmedim ki dizide benim çok sevdiğim bir çocuk oyuncu oynuyor. Bence dizide bir karakter durumu yoktu. Dizidekilerin hepsi tipti. Tip nedir? Tip ve karakter arasındaki farkı aslında lisede öğrenmişsinizdir diye tahmin ediyorum ama aklında olmayanlar için de şöyle özetleyecek olursam. Karakter dediğimiz şey duruma göre şekil alabilen, esneyebilen, değişebilen kişilik yapısı mı denir? Yani yazında bahsediyoruz, yani edebiyatta böyle. Tip dediğimiz şey de ne olursa olsun hep aynı kalan ve hiçbir şekilde değişmeyen, zaten değişmemesiyle hikayede yer alan karakter tipi. Bu dizide sadece tipler var. Karakterlerin tek bir kişilik özellikleri var. Tek boyutlular. İyi olanlar sadece iyi, kötü olanlar sadece kötü, komik olanlar sadece komik, yardımsever olanlar sadece yardımsever. Böyle yani bir insanın, bence insanlar duruma göre kötü insanlar da olabilirler. İyi insanlar iyi insanlıklarından bazen vazgeçip kötü kararlar da alabilirler. İşte komik olanlar bazen komik olmayabilirler ya da yardımsever olanlar gün gelir yardım etmekten bıkarlar. Ama bu dizide böyle bir şeyin söz konusu olduğunu düşünmüyorum. Bütün karakterler tek boyutlu, kendilerine tek bir karakter özelliği verilmiş ve o karakter özelliği üzerinden devam ediyorlar. Bütün dizi boyunca hiçbir karakterini hiç sevmedim. Yani özellikle bir hani genelde böyle dizilerde bir karakteri sevmeniz ve o karakterin hayatta kalması için aslında onun tarafında olmanız gerekir. Fakat bu dizide ben hiç kimsenin hayatta kalmasını o kadar da önemsemedim. Ayrıca bence yani insanların sebep yokken kötü olması da, yani neden bir insan safi kötü olabilir ki? Ben böyle bir şey, dünyanın var olduğuna inanmıyorum. İnsanların sebepler ve durumlar üzerine hareket ettiğini düşünüyorum. Fakat bu dizide iyiler sebepsiz iyi, kötüler de sebepsiz kötüydü. Ve bence iyiliğin ve kötülüğün de sınırları vardır. Fakat bu dizide kesinlikle dediğim gibi sadece bir boyutları var bu <laughs> karakterlerin ve o boyutlarda hep devam ediyorlar. İşin kötüsü oyunculuklar da çok kötüydü. Bence sadece bir karakterin oyunculuğu çok iyiydi. O karakter de çok kötü bir karakterdi. Şimdi ismini hatırlamıyorum, bu zorba olan çocuk. Bir tek onun oyunculuğunu ben çok beğendim. Geri kalanların oyunculukları da çok kötüydü. Zaten çok genç oyuncular, anlayabiliyorum ama gerçekten hani bari karakterler iyi olsaydı da oyunculuklar kötü. Tamam ama dizi güzel, bari oradan kurtarmışlar diyebilseydik ya da ne bileyim sadece karakterler kötü ama bari oyunculuklar iyi olsaydı da hani dizi kötü, yine aynı şeyi mi söyledim? Neyse, anladınız siz beni. Yani en azından iyi bir şey olsaydı bunlar hakkında. Fakat oyunculuklar gerçekten vasat ya da vasatın altındaydı. Özellikle bu Onjo karakteri var ya, bu baş karakter kız. Gerçekten yani onunla böyle bir çığlık çığlığa bir kavgaya tutuşmak isterdim. O kadar nefret ettim o kızdan. Çok itici bir karakterdi. Bu açıdan All of Us Are Dead bayağı sınıfta kalan bir dizi oldu benim için. Olay örgüsüne gelecek olursak da olay örgüsü Yani bence dünyanın en iyi olay örgüsü değil. Şöyle düşünüyorum. Sürükleyici evet, heyecan verici evet, izletiyor, hızlı bir şekilde akıyor ama bence biraz fazla uzadığını düşünüyorum sonlara doğru zaten. Kendi içinde de hani böyle şey değil yani bundan bir anlam çıkacak, bu şu sebepten oluyor gibi bir takip etme durumu söz konusu değil. Sadece çok hızlı şeyler oluyor ve siz onun hızını takip ediyorsunuz. Olayların böyle çok içinde değilsiniz gibi geliyor bana. Ve son 2-3 bölümde gerçekten dizinin saçmaladığını düşünüyorum. Ve böyle tempo çok hızlı bir şekilde düşüyor ve siz neye uğradığınızı ben çok anlamadım. Yani bir kamp var dizinin sonunda. Yani spoiler olmayacağı için söylüyorum. Spoiler değil. Bu virüslülerin kurtulunca gittikleri bir kamp var. Yani o kampın işleyişini bir kere anlamadım kesinlikle. Çünkü çok fazla açıklama yapıldığını düşünmüyorum. Arkamda ne var? <laughs> Bu kendi koyduğum şeyi unuttum. Kampın işleyişinden ziyade kampın nasıl bu kadar çok insanı içinde tuttuğu ya da kamptaki yaşayışının nasıl olduğunu ben hiçbir şekilde anlamadım. Çok ani bir geçiş oldu ve bence seti küçük tutmak için de olabilir. Yani bilmiyorum. Hoşuma gitmedi bu kısımlar. Yani sonu falan hiç güzel değildi. Çok fazla soru işareti ve çok fazla açık kapı kaldığını düşünüyorum. Tabii ki ikinci sezon ve üçüncü sezon yapacaklar sanırım. Onlara hazırlık olması açısından böyle yaptıklarını biliyorum ama bence biraz fazla, gereğinden fazla havada kaldığını düşünüyorum buraya kadar dizinin. Ve çok umutlu bir havası da yok. Şimdi böyle dizilerden, özellikle pandemi atlatmış bir nesil olduğumuz için böyle dizilerden biraz da şey bekliyorsunuz. Bir umut olmasını ya da böyle geleceğe dönük bir, şu an için umut olmasa bile gelecekte şöyle şöyle bir umudumuz olabilir tadında bir his olmasını bekliyorsunuz. Dizinin ilk sezonunda olmasa da ikinci sezonunda olabileceğine dair ki bence bunu yapmaya çalışıp beceremedikleri için ben böyle hissedemedim. Ben bu tarz dizileri sevmiyorum. Yani umut yok. Herkes çok kötü. İnsan zaten kötü bir varlıktır falan gibi mesajları olan dizileri sevmiyorum. Verdiği mesaj konusunda da aslında biraz sınıfta kalıyor bu açıdan. Ve virüsü ele alma şekli konusunda da biraz havada kaldıklarını hissediyorum. Yine bu umut açısından tamam, yani şöyle bir bilim insanı var ve çocuğu için bir umut olmak adına böyle bir şey geliştiriyor. Pişman oluyor, pişman olma süreçlerini, test süreçlerini falan görüyoruz. Ondan sonra bu insanların kayıtlara ulaşıp daha geniş çaplı bir çözüm bulma arayışını görüyoruz. Fakat bir askeri yönetim söz konusu ve askeri yönetime yönelik de böyle şey, böyle hiç uyumlu davranmak istemiyor bu insanlar. Dizideki hiçbir insan uyumlu davranmak istemiyor ve sürekli bir sorun çıkarıcı var. Hiçbir kimse bir çözüm bulucu olmak istemiyor. Tamam, belki bu virüsün bir çözümü yoktur falan çıkıyoruz ama şu da olmuyor bence. Yani tedavisini bulma sürecinde kimse uyumlu davranmadığı için çok can sıkıcı bir süreç oluşuyor ve böyle yani biraz biraz insan gibi olun. Yani insan dediğin nedir? Meraklıdır. Karşısındaki anlamaya biraz meyleder değil mi? Ben bu dizide hiç kimsede onu görmedim. O yüzden virüsü ele alması açısından da hoşuma gitmedi. Dediğim gibi sonunda zaten açık kapı bıraktıkları için hiçbir bok anlamadım yani. Bence o kadar havada kalmış bir dizi ki bu anlamda güzel değildi ve böyle şey de yani Umutsuzuz. Bak çok umutsuzuz. Bak bu insanlar da çok kötü. Hiç kimse iyi değil. İyi olan da o kadar iyi ki salaklığa varıyor falan gibi mesajları var. Yani bunu 100. kez falan söylüyorum herhalde ama ben böyle siyah beyaz, her şeye ak ve kara gibi bakan dizileri ya da kurguları ya da insanları sevmiyorum. Gri alanlar olabilir. Çözüm olmasa da en ufak bir umudumuz da mı yoka çıkıyor kafamda her şey. Ve hani hem virüsü ele alması açısından hem olay örgüsünde bunu işlemesi açısından hem de verdiği mesaj açısından gerçekten bu dizi baya baya kötü geldi bana. Sadece hızlı gittiği için izledim ben. Şey düşünemiyorsunuz yani bu dizi kötü ben bunu bırakayım çıkamıyorsunuz. Çok hızlı gidiyor çünkü. Zaten son 2-3 bölümde artık bitsin bitsin. Ben dizinin 10 bölüm olduğunu düşünmüştüm ve 10 bölüme okeydim yani. Son 2 bölüm zor izledim. 12 bölümmüş. Allah'ım izle izle bitmiyor gerçekten. Ben hiç sevmedim diziyi ve 2 puan verdim. 2 olmasının sebebi neden 1 değil? 2 olmasının da sebebi de dediğim gibi hızlı. Yani hani o an kafanızı başka bir şeyden alıp hiç alakasız bir diziye vermek istiyorsanız çok hızlı bir şekilde sizi içinize çekiyor. Böyle hızlı hızlı izleyebilirsiniz. O yüzden 2 puan verdim. Onun haricinde çekilecek bir dizi değil bence. Buradan ben Kingdom'a geçmek istiyorum. Bu videoyu çekmeyi düşünürken Kingdom'ı almamıştım aslında. Ama sonradan hani 3 çok az bir sayı, 4. diziyi de katalım gibi düşünerek Kingdom'ı aldım. Kingdom'da nasıl bir dizi? Kingdom'da da aslında zombiler var ama bu sefer tarihi bir dizi olduğu için Joseon döneminde geçiyor. Ve tarihi kıyafetler var, tarihi tıp yöntemleri var, tarihi savaş sahneleri var falan, böyle o açıdan güzel gözüken bir dizi bence. Öncelikle karakterlerinden bahsetmek istiyorum yine. Karakterleri sevdiğimi hatırlıyorum dizide. Bu dizide şöyle karakterler var. Böyle dik kafalı ama yine de hani çok acil bir durum var ya ortada. Bir salgın var ve sizin bu salgına karşı savaşmanız gerekiyor. O dik kafalılığınızı bırakıp bir gruba katılmanız gerekiyor ya. Böyle bir karakterin olduğunu hatırlıyorum dizide özellikle ve o karakterin de çok iyi bir dinamik oluşturduğunu düşünüyorum. Yani sadece bir tane değil birkaç tane olması lazım. Yine hani bu şekilde hiç bir araya gelmeyeceğini düşündüğünüz insanların bir araya gelebileceği bir dizi gibi geliyor bana. Karakterlerini bu şekilde hatırlıyorum. Oyuncular zaten çok iyi biliyorsunuzdur. Çok eski oyuncular ve hepsinin böyle kendini kanıtlamış bir geçmişi var. O yüzden dizideki oyunculuklar da gayet iyi. Ama ilk çıktığı zamanlar Bae Doona'nın tarihi dizilerde çok eğreti durduğunu konuşmuşlardı. Bilmiyorum hatırlıyor musunuz? Ben izlerken başta böyle hissettim. Çünkü alışık değilsiniz. Bae Doona çok modern kadın tadında biri ya. Ama diziyi izledikten sonra bence Bae Doona da karakterine alışıyor. Biz de alışıyoruz. O yüzden bir süre sonra o yok oluyor. Ama genel olarak ben karakterleri de dahil olmak üzere olay örgüsü ya da virüsü ele alış şekli tadında bir şey hatırlamadığımı düşünüyorum diziden. Bir şey hatırlamıyor olmam da çok büyük bir şey söylüyor diziyle ilgili. Çok akılda kalıcı olmadığını bana <laughs> anlatıyor bu durum. Hani geri dönüp tekrar izler miyim? Bazı sahneleri aklımda kaldı mı? Hayır, hiçbiri. Yani birkaç tane belki ama o da benim sevdiğim karakterler, sevdiğim oyuncular oldukları için olabilir. Ama genel olarak hani böyle güzel bir dizi olmasına rağmen böyle yani şunu şunu hatırlıyorum, şunu şunu sevmiştim gibi özellikle söyleyebileceğim bir dizi değil. Aslında ortalama bir dizi olduğunu düşünüyorum bu yüzden sırf. Bir de ben devam filmi olan Ashin of the North'u izlemedim. Çünkü kötü bir film olduğunu okudum her yerden ve ona verecek vaktim <laughs> yoktu.
Diziyi hatırlamak için fotoğraflarına ve özetlerine bakmam gerekti. Bir de 2 sezonluk bir dizi, anladınız mı? Daha çok malzemesi var. Daha çok aklımızda kalabilecek derin olayları olabilir ama hiçbiri aklımda kalmamış. O yüzden hani böyle wow çok iyi bir diziydi falan diyemiyorum. Ama yani güzel bir diziydi. Çerezlik izleyebilirsiniz. Sinematografisinin iyi olduğunu düşünüyorum. Ama yani hani böyle çok büyük bir şey bekleyerek izlemeyin. Eğer özellikle Kore dizisi izleyicisiyseniz size birazcık vasat kalabilir. Ama izlemiyorsanız onun haricinde belki sevebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani tam ortada bir dizi. Fena değil. Ama çok da güzel değil. O yüzden ben 3 puan verdim. Tam ortada bir puan verdim bu diziye. <laughs> Tam ortada olmayan bir diziye gelecek olursak da bu dizi Happiness kesinlikle. Benim izlememek için çok direndiğim bir diziydi. Ben zombi dizilerini çok seviyorum. Zombi filmlerini de seviyorum. Gereğinden fazla drama yaratmadan müthiş aksiyon izleyebileceğiniz, çok eğlenebileceğiniz, hızlı bir şekilde tüketebileceğiniz ama yerine göre de çok çok güzel dram yaşatabilecek bir tür. Korku ögeleri de içerebilir ama korkmanıza gerek yok çünkü zombilerin gerçek hayatta tecrübe etmediğimiz bir şey olmadığını biliyoruz. Tecrübe ettiğimiz bir şey olmadığını biliyoruz. Neyse işte anladınız siz. <laughs> Ben bu diziyi çıktığında izlemeyi düşündüm zombi dizisi olduğu için fakat duraksadım çünkü Han Hyo-joo oynuyor bu dizide. Ben kendisini çok sevmiyorum. Oyunculuğunun çok iyi olduğunu düşünmüyorum. <laughs> O yüzden bu diziyi izlemeyecektim aslında. Sonra bir arkadaşımdan güzel olduğunu duydum ve başladım. Yani izledikten sonra da iyi ki izlemişim dedi. Ben karakterler konusuna tekrar girecek olursam, karakterler çok çeşitli bu dizide. Yani her tattan karakterler olduğunu söyleyebilirim. Güvenilmez karakterler var, güvenilir karakterler var, yine komik karakterler var, işte inanılmaz gıcık karakterler var ama bir nebze hani insanlığını hissediyorsunuz yine bu karakterlerin. Ve hepsi duruma göre şekil alıyor. Gerçekten karakterler All of Us Are Dead'teki gibi tip değiller ve böyle kendilerine verilmiş bir boyut üzerinden hareket etmek yerine böyle çok boyutlu olarak hareket edebiliyorlar. Sorun çıkaran karakterler var, sorun çözen karakterler var. Gerçek hayattaki insanlar gibi aslında ve Happiness aslında bir apartmanda geçiyor. Baş karakterler yeni bir apartmana taşınıyorlar. Daha sonra bu apartmanda bir zombi salgını, aslında zombiden ziyade yine mesela bu dizinin de zombi virüsü ele alış şekli de çok değişikti bence. Yani kendine özgü bir ele alış şekli var. Yine zombi, evet, yine bir salgın var, evet, yine bununla başa çıkılması ve bununla ilgili tıbbi deneyler yapılması ve askeri önlemler alınması gerekiyor, evet. Fakat Happiness'teki virüs farklı. Kendine özgü bir karakteristiği var virüsün ve yayılma şeklinin ve işte çözümünün diyeyim ya da işte enfekte olanların davranış şekillerinin kendine özgü durumları var. Bu apartmanda yayılırken hem apartmandaki dinamikleri görüyoruz, hem apartmandaki insanların birbirlerine karşı tepkilerini, işte ilişkilerini görüyoruz. Bir karakter topluluğu mecburen bir araya geldiğinde yani benim için çok eğlenceli oluyor. Başroldeki iki karakter zaten dizinin başında geçtiği için söylüyorum. Birbirleriyle anlaşmalı olarak evleniyorlar. Bu apartmana taşınabilmek için aslında burası polis teşkilatının sanırım personeline verdiği bir apartman dairesi var bu apartmanda. Evlenirse bu apartman dairesini alabileceğini düşünüyor bu kadın ve öyle de oluyor zaten. Ve en yakın arkadaşına gidip diyor ki hani evlenelim, bu apartman dairesine beraber taşınalım, arkadaş olarak, ev arkadaşı olarak yaşarız falan diyor.
Yani işin o kısmı öyle değil tabii, siz sonradan izleyince anlarsınız da. <laughs> Ve bu iki karakter birbirlerini çok seviyorlar. Çocukluktan beri arkadaşlar ve böyle birbirlerine karşı inanılmaz bir bağları var. Ve birbirlerine olan sevgilerini dokunarak gösteriyorlar. Bu aralarındaki dokunma, yani biliyorsunuz Kore dizisi izleyen insanlar özellikle biliyordur. Fakat bilmeyenler için söyleyeyim. Kore dizilerinde dokunmak çok üst seviye bir şey. Yani iki karakterin birbirine sık sık dokunması, özellikle bu iki karakter kadın ve erkekse, ki bence erkek erkek ya da kadın kadın karakterler birbirlerine çok sık dokunmuyorlar ama özellikle erkek ve kadın karakterler birbirlerine hiç dokunmuyorlar neredeyse. Ve dokunduklarında da çok tuhaf duruyor. Yani sarılmaları falan, işte öpmeleri, el ele tutuşmaları falan inanılmaz derecede cringe'lik seviyesinde bir tuhaflık var burada. Ama bu dizideki karakterler ve bence bu oyunculardan da çok iyi kaynaklanıyor olabilir. Kimyaları çok uyuşuyordu. Birbirlerine dokunmaları, birbirleriyle iletişimleri çok doğaldı. O yüzden de böyle onları daha yakından takip etme isteği uyandırıyor ve bu iki karakterin de böyle birbirlerine yapışık şekilde, yani şöyle inanılmaz derecede bağımlı değiller birbirlerine, birbirlerinden bağımsız da hareket edebiliyorlar. İkisi de çok güçlü karakterler fakat beraber tepki veriyorlar ya bir şeylere. Mesela yeni tanıştıkları bir karaktere karşı beraber gardlarını kaldırıyorlar ya da indiriyorlar ya da bir şey korumaya beraber karar veriyorlar ya da hemen bir görev dağılımı var ortada. Böyle beraber hareket etmeleri mükemmeldi bence ve diğer karakterlerin de derinlikli olması itibariyle bence karakterlerin oluşturduğu dinamikler harikaydı bu dizide. Olay örgüsü bağlamında baktığımızda da her şeyi dengede kullandıklarını düşünüyorum. Bence karakterlerin dengeli olmasından da kaynaklanıyor olabilir bu. Ne hızlı ne yavaş, tam kıvamında gidiyor. Dediğim gibi virüsü ele alması konusundan da biraz özgün olduğu için olay örgüsü kendi içinde çok iyi. Gerektiği yerde sinirleniyorsunuz, gerektiği yerde üzülüyorsunuz, seviniyorsunuz, eğleniyorsunuz, komik geliyor ya da işte aksiyonu hızlı takip ediyorsunuz. Gerçekten kıvamında olduğunu düşünüyorum. Virüsü ele alması ve verdiği mesaj açısından baktığımızda da yani All of Us Are Dead'e kıyasla umutlu bir bakış açısı olduğunu düşünüyorum ve tedavi ya da işte tedaviyi bulma sürecinde yaşananlar kötü şeyler olabilir, kötü şeyler yapabiliriz, umutsuzluğa kapıldığımız zamanlar da olabilir ama hayat sadece umutsuzluklar üzerine kurulu değildir. Bazen umutlu, bazen umutsuz olabiliriz'e yakın. Hep siyah ya da beyaz yoktur, arada griler de vardır. İyi insanlar kötü seçimler yapabilirler, kötü insanlar iyi seçimler yapabilirler tadında bir mesajı vardı. Yani aslında tamamen insancıl bir dizi olduğunu düşünüyorum ve bu dizi pandeminin tam ortasında çıkan dizilerden birisi ve bence bu açıdan, yani mutlu bir mesaj vermesi açısından da değerli bir dizi olduğunu düşünüyorum. Hem insanı çeken ve eğlendiren bir dizi olması itibariyle hem de umut vermesi itibariyle iyi bir dizi. Ve genel olarak baktığımda 4 puan veriyorum. Neden bir puanını kırdım diye soracak olursanız benim için bir tık aksiyonu azdı. Yani bu şey değil. Dizinin genelinde aksiyon açısından da bence tam dengedeydi. Fakat benim kişisel zevkime göre bir tık azdı. Bir tık daha yüksek olsaydı tam 5 puan olabilirdi diye düşünüyorum. Buradan da aksiyonun tavan yaptığı bir diziye geçmek istiyorum. Bu dizi Sweet Home. <laughs> En başından söylemek istiyorum ki Sweet Home tam olarak bir zombi dizisi değil. Sweet Home'da aslında bir virüs yok. Virüs konseptini alarak farklı bir hastalık durumu getirmişler aslında. Yani hastalık da diyemeyiz de şöyle bir manevi bir salgın var aslında bu dizide. İnsanların hırslarının onları birer canavara dönüştürmesini izliyoruz aslında. Gerçek manada birer canavara dönüşüyorlar ve burada daha başlı başına bir mesaj olduğunu görüyoruz zaten. Bence konsepti çok ilgi çekici ve alışılmışın dışında. O yüzden zombi dizileri kategorisine girdiğinde bile hani böyle onları bir aşıyor yani. <laughs> Sadece bu başlangıca bakarak bile o izlemenizi tavsiye ediyorum ki devam edeceğim şimdi. Dizinin karakterlerine baktığımızda da benzer şeyleri söyleyebiliriz bence. Happiness'te dediğim gibi çok çeşitli karakterler vardı ve derinlikliydiler aynı zamanda ama bence Sweet Home'daki karakterler çok daha çeşitli. Happiness bir apartmanda geçiyor ve bu bir sitedeki bir apartman. Dolayısıyla sitedeki insanların çoğu aileler. Yani aile dizisi gibi düşünebiliriz Happiness'ı. Fakat Sweet Home'daki insanların yaşadığı apartman yine bir apartman kompleksi içerisinde geçiyor. Daha alt seviye, ekonomik açıdan alt seviyede olduğu için bu apartman. Karakterleri çok daha çeşitli. Biraz daha yukarıda olanlar var, çok aşağıda olanlar var. Kişilikleri de çok çok çeşitli. Bu salgın durumunda şimdi bu fiziksel bir salgın olmadığı için ya da fizyolojik yani sağlıksal bir durum olmadığı için manevi bir şey olduğu için de karakterlerin bununla baş etmeleri konusunda da zaten derinlikli olmaları gerektiğini anlıyoruz. Ve karakterlerin yazılışı da bence tam yetecek derinlikte. <laughs> Hatta yani gerçekten birer insan var gibi karşımızda <laughs> karakterlerden ziyade. Ya bu anlamda da hem karakterlerin birbirleriyle olan ilişkileri ve bu ilişkiler çerçevesindeki dinamikler çok böyle insanı bağlayan ve ilgi çeken, yani ilginizi çekiyor, böyle ilgileniyorsunuz onlarla, böyle bilmek istiyorsunuz neler olup bittiğini ve bundan sonra bu olup bitenler içerisinde geleceğin nasıl şekilleneceğini merak ediyorsunuz. Ayrıca sadece hani dümdüz insanlar olmak, yani dümdüz insanların da böyle derin karakterleri var, derin kişilikleri var. Günlük hayatta dümdüz insanlarız hepimiz. Ben de dümdüz bir insanım fakat dizide dümdüz insanlar olmalarının yanı sıra hepsinin de böyle ilgi çekici bir özelliği var kesinlikle. Bu da kesinlikle bir artı katıyor. Çünkü dizi izliyorsunuz. Tamamen dümdüz insanlar olduklarında da bir tık sıkıcı olabileceği için bence dizinin kendi içinde karakterlere verdiği özellikler çok chef's kiss. <laughs> Bence şu ana kadar saydığım diziler arasında da en iyi oyunculuklar bu dizideydi. Kingdom'daki oyuncuların çok çok iyi olduğunu biliyorum. Bu dizide de çok çok iyi ve çok eski oyuncular var. Bence diziler içerisinde gerçekten en iyi oyunculuklar bu dizideydi. Mükemmel. Oscar'ı buna <laughs> vermek istiyorum. Olay örgüsüne geldiğimizde de yine gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Yani olaylar, oluş sıraları hiçbirinde bir sıkıntı görmedim. Aksiyonu, dramı, eğlencesi, gerginliği hepsi böyle dozundaydı. Bence müzikleri de çok iyi kullanmışlar bu dizide. Yani müzikler diziyi bir next level'a taşımış. Kesinlikle bir seviye atlatmış yani. Sahneleri, sinematografisi, karakterlerin duruşları, makyajları, yaraları, canavarlar, işte kıyafetler, olup bitenler, silahlar, arabalar, her şey çok Yani dizi atmosferine sizi çekiyor. Zaten dizinin kırmızı bir atmosferi var. Ve yani onu hemen hissediyorsunuz. Yani diziye anında girebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Virüsü ele alma konusunda tekrar dediğim gibi geleneksel zombi dizilerinden çok farklı bir çıkış noktası var. Yani burada bir manevi bir çürüme durumu söz konusu. Manevi bir hastalık söz konusu. Bu yüzden dizideki çok derin olan karakterlerle birleştiği zaman yani bambaşka bir seviyeye taşıyor bu diziyi. Ve bence dizi ikinci sezonu çekiliyor bu arada ve ondan sonra üçüncü sezonu da çıkacak. Bence dizinin ikinci sezonu aktığı noktada, bu arada All of Us Are Dead'de söylediğim gibi dizi böyle böyle yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Son iki bölümde çat diye düşüyoruz ve tansiyon inanılmaz düşüyor. Ama bu dizide tansiyon sonuna kadar çok yüksek ve sonunda da tansiyonun yüksek bir yerde bittiğini görüyoruz. Böyle şey gibi değil, ya nasıl burada biter falan gibi olmuyoruz ama bir çözülme noktası var. Ondan sonra yine ikinci sezonda sizi alacağı yeri de çok iyi bir yerde bırakıyor. Bence kendi içinde çok anlamlı, çok zevkli izlemesi. Başından sonuna kadar çok zevkli, sonu da çok güzeldi ve ben hala o son sahnesini unutamıyorum. Gözümde bayağı böyle canlanıyor, canlı bir şekilde ve izleyeli çok uzun zaman oldu ben. İnsanın damağında kalıyor tadı gerçekten. Verdiği mesaj konusuna gelecek olursak da zaten manevi bir virüs olması açısından bir mesaj var yani ortada. Hırslarımızın kölesi olmamız ve hırslarımızın bizi canavarlaştırması konusu toplumsal bir eleştiri olduğunu bence söyleyebiliriz ve enfekte olan insanların da hani manevi bir hastalık olması açısından buna baş ettiği süreçte mesela henüz enfekte olmadım. Beraber bir gruplayız ve ben enfekte oluyorum birdenbire. Enfekte olduğumu anlıyorum. Manevi bir hastalık olduğu için ben zaten o an hırslıyım demek ki. Hırsıma kapılıp hastalığımı gizlemeyi seçersem ya da onların yanında kalmayı seçersem bu beni bambaşka biri yapar ya da hastalığımı kabul edip gizlenmeyi seçersem bu beni başka biri yapar. Yani gizlenmekten kastım onlardan uzaklaşarak gizlenmek. Bu hastalığa ve hastalığa kapılmaya ya da etrafımızda sevdiğimiz insanların bu hastalıklara kapılmasına verdiğimiz tepkiler de bence bu diziyi uçuruyor. Uçuruyor gerçekten. Zaten karakterleri de bunu kaldırabilecek derinlikte ve özellikte bence. Bence bu dizide biz insanız ve birbirimize tutunmalıyız hissi çok yüksek ki benim en sevdiğim şeylerden biri. Zaten bunu son 100 videodur falan <laughs> söylüyorum. İnsanlık ve insanların birbirine tutunması benim için çok çok değerli, çok önemli ve bu dizide de gerçekten işlendiğini düşünüyorum bunun. Bence bu zaten tüm zombi dizilerinde var. Düşman var, insandan bozma yaratıklar var. Ve sizin insan olarak kalmanız ve birbirinize bağlı tutunmanız gerekiyor. Hani olası bir tamamen kurtulduk, zombilerin hepsini yok ettik, sadece biz kaldık durumunda bile bir insanlığınızı koruyarak yeni nesili getirmeniz gerekiyor ya hani bu dünyaya. O yüzden bu tema çok ağır, yoğun bir şekilde var. Ama bence bu dizide karakterlerin çok iyi olması ve olay örgüsünün de çok iyi olması açısından bunun çok daha yoğun olduğunu ve iyi kullanıldığını düşünüyorum. Kesinlikle karakterlerin iyi yazılmış olması bütün diziyi değiştiriyor. All of Us Are Dead'deki karakterler iyi olsaydı kesinlikle çok iyi bir konusu vardı. Ama karakterleri çok boktan olduğu için boka sarmış bir diziydi. Sweet Home, Happiness, bunları öneriyorum size. Gerçekten bu ikisini özellikle izlemenizi rica ediyorum sizden. Sweet Home'a ben 5 üzerinden 5 puan verdim. Daha çok puanım olsa daha çok verirdim. <laughs> Benim diziler hakkında söyleyeceğim bunlardı. Nelerden bahsettik hızlıca özetleyelim. All of Us Are Bahsettik. 2 puan verdim 5 üzerinden. Kingdom'dan bahsettik. 3 puan verdim 5 üzerinden ve çok hatırlanabilir bir dizi olmadığını, öylesine çerezlik bir dizi olduğunu söyledim. Daha sonra Happiness'tan bahsettim. Happiness'e 4 verdim 5 üzerinden ve karakterlerinin iyi olduğunu, olay örgüsünün iyi olduğunu ve mutlu olduğunu, mutlu bir aile dizisi olduğunu <laughs> söyledim aslında bir nebze. Son olarak Sweet Home'dan bahsettik ve kendisine özgü bir dizi olması açısından ve manevi sorgulama yaptırması açısından, aslında toplumsal eleştiri yapması açısından, karakterlerinin çok derinlikli olması açısından benden 5 puanı aldığını söyledim. Benim söyleyeceklerim bunlardı. Eğer yorumlamamı istediğiniz dizi varsa lütfen bana haber verin. Bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Ekranda yazıyor ve TikTok'tan da takip edebilirsiniz. Daha çok kitap içeriği üretiyorum TikTok'ta. Yeni yıla girmeden önce birkaç tane Vlogmas videosu göreceksiniz. Onun haricinde haftaya cumartesi video yok. Çünkü haftaya cumartesi zaten 31'i, yani yılbaşı olduğu için o gün video yok, izlemeyeceğinizi biliyorum. Vlogmas haricinde seneye görüşürüz demek <laughs> istiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Siz bu dizileri izlediyseniz lütfen aşağıya yorumlarınızı bırakın. Çok merak ediyorum. Neler düşünüyorsunuz? Siz de benimle aynı fikirde misiniz? Farklı mı düşünüyoruz? Yapılan her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen beğene basın ve yorum bırakın. Dediğim gibi yapılan her yoruma elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olun ve eğer aboneyseniz de lütfen bildirimleri açın ki her hafta sonu ve yeni yılda görüşebilelim. Vlogmas'la beraber karşınızda olacağım. İzlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Zombili kalın. Kırmızı ışığım. Kırmızı ışığım. <laughs> Hoşça kalın. Hayatta kalın. <laughs>